Evet. Yorumlar yaptık. İşimizi yaptık, bitirdik. Ve tekrar toz sinekler demin buradaydılar lan. Nereye gittiler? Tekrar toz sinekleri soktular. Hepsini temizledik veya saklandılar. Ve saptırdığı bazı millet çıkmış kediler, köpeklere karşıyım. Fakat kediler onlar temiz. Pisliklerini örtüyor falan. Buradan görüyorsun. Nasıl örtüyorlar her sabah her sabah. Ve bu sineklerin failleri onlar. Onlarla yayıyorlar. Evet. Bu katta 5 tane ölümüz var. Buyurun, burada bir tanesi. Böyle kenara konuyor yakalanayım diye. Fakat yakalarız böyle. Aletle değilse elinizle. Beyefendi, 5 tane kanser var burada. Evlerinin etrafında yaptıklarını yayınladım. Kedi bokları, kedi bokları, kedi bokları, kedi sürüleri, paspasların üstüne kedi boku. Paspasın üstüne nasıl örtecek? Penceresinin dibine kadar bok dolu leğen. Cinayet aleti. Anasını satayım. İçeri girdik. Kahve suyu koyduk. Kaynıyor. Aleti getirdik. Etrafta yoklar. <laughs> Odada bir saniye çalışmamı rahat bırakmadılar. Sağdan soldan önden arkadan ayetteki gibi. Bir de böyle ekranın önünde durmadan müdahale yapayım da ekran kırılsın. Buraya girer girmez suratıma suratıma, burası benimdir benim dercesine. Şimdi saklandı. Evet, köpek karşıtı doktor bey.
Gebelere bebelere toksoplazmanın yaptığından cahil olamazsın. Mümkün değil. Toksoplazma neler yapıyor? Hastanelere alerji ve iltihap nedenleri dayatacakları yer oralar. Her sabah, her sabah, her sabah bokları açık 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 açık. Gece baskını gelip bana kediler temiz, zararsızdır diye masal okuma. Bu şeyleri salan onlar. Onların özeli. Zavallı esnaf bile be. Ürünleri karşıdan tertemiz. Bir dayatıyorlar onları önlerine. Sinek kanıyor. 2 günde çürüyor. Sebzeler, meyveler. Bu kahve hazırlansın, dahasını okuyacağım sana doktor bey. Özel olarak göndereceğim. Her gün, her gün, her gün bu şeylerle uğraşıyoruz. Paspasımıza dikiyordular. Kapıyı açar açmaz dalıyordular. Paspasın üstüne sıçtılar. Alerji kaşıntılarından kırılıyorduk. Senin bildiğin kedilerden değil bu. Orhunların ve Özdemirlerin kullandığı silah. Hepsi parazitli. Durmadan kaşınıyor. Bütün ilçeye yaydılar bunu. Ve sadece onlarla kalmıyorlar. Köpekler de onların kullanımında. İtperestler de ordu kadar. Kumpasla, iftirayla FETÖ yanlarında sıfır kalır be. Kaç davaya neden oldular. Hala devam ediyorlar. Davaya düşürme niyetinde. Ve asıl özellikleri bu kediler. Gelip bana masal oynama. Evet, öldür öldür, temizle temizle yine.
Hepsini bitiriyoruz. Birkaç saat sonra yine sokuyorlar. Böyle kanal yerine hayvan spensk ederek. Boklarını kaldırıyorum. Böyle kaynıyor toz sinekler. Yedirip sıçtırıyorlar galiba. Kahve suyumuz hazır. Buraya koyuyoruz. Ve kaçmaya çalışıyoruz. Ve sadece onunla kalmıyorlar. Deminki sinek türü ölen akrabalarımın evlerinde kaynıyordu bu şeylerle. Dün bir tane gördük. Aniden tekrar böyle düğmeye basar gibi çeşitleri salıyorlar. Bin bir çeşit gördük. Özelleri bu hayvanlar. Kediler ve köpekler. Her sabah kedinin şiirindeki gibi burnum sıkılmaz eylemler kedilerle. Çünkü biliyorum nereden bu şeyler geliyor. Bakın. Evet. Tıkırtımı duyuyor. Bir tane daha. Aynı noktaya, aynı noktaya sıçma geliyor. Hepsi gibi. Böyle bir bok yığını 1,5 hafta içinde ve ağaçları böyle yaprakları kahverengi ediyor. Çam ağacını bile çürütüyor. Sadece gazı. Eskiye göre sıfır. Biri git biri gel. Penceremin karşısına işiyordular hepsi. Amonyaklarını. Hiç örtmeden su borusunun tam üstüne sıçıyordular. Hiç örtmeden penceremizin önüne. Şimdi oraya değiştiler. Çünkü rüzgar böyle esiyor. Direkt bize. Ölen komşular için de yöntemleri vardı. Karısı öldü, sıçma noktasını değiştirdi. Kocasının odasına. Penceresinin dibine kadar bok dolu leğen kanserle boğuşurken.
Burada çekip yayınladığım şeyler pisliklerini örtüyorlar. Unut ve masal. 1,5 hafta içinde yüzlerce yüzlerce pislik var burada. Hiçbiri örtülü değildi. Sadece onunla kalmıyorlar. Köpekleri de sokuyorlar. Aynı noktaya sıçtırıyorlar. Bana o masalı çekme. Şimdi biraz gözden ırak durmaya çalışıyorlar. Eskiden bahçeye çıksam anında köpekli, kedili damlıyordu buraya. Davaya düşürmek için. Kimin yönetiminde belli be. Bu güçlü isimler. Bu kafesin önünü hiç boş tutmuyorlar. Stalkingci işbirlikçileriyle. Çünkü rüzgarı daha çok çeviriyor. Böyle devasa taşıtlarla, servislerle, tırlarla, kamyonlarla. Gelip bana masal anlatma. Hepsi o çeşitte, o çeşitte bunların silahı, biyolojik silahı. Tek bir tane, tek bir tane sokakta kalmamalı. O kadar. O da köpekler gibi mutanttır. Yaratışı değiştirilmiştir orman kedisinden. Ve değiştirdikçe tehlikesi de azıyor. Virüsleri saçtığı şeyler. Yeni yeni tipler. Kaç belge daha yayınlayacağım be bunların zararlarına. He? Evde tutuyorlar kedi kumu falan. Bilim adamları yayınlıyor yani. Hamileyseniz dikkat diye kedi sahiplerine. Eldiven meldiven şu bu kullanın diyor. Araştırmalar ortada, belgeler. Senin karşı olduğun cinsinse yaptığı şeyler belli, bunlar sahipli yani. Güya aşılanmış temiz falan bir sıçıyorlar oraya. İnatla inatla aynı noktaya aynı noktaya kıbleme.
Tek bir pislikle kabız yapabiliyorlar. Ki bağışıklık sistemi oradan başlıyor. Bağırsaklardan. Şimdi o kadar bilim adamının araştırması mı doğru yoksa bu sahte hadisler mi? Necis değil. Eti necis. Geçeceksiniz bunu be. Kaç videomla var. O şeylerle uğraşanların tümü narsist. Başkasını düşünmüyor. Cani gibiler. İftirayla, kumpaslarla insanları içeriye atmaya çalışıyorlar. Evlerine koymaya çalışıyorlar. Mezara yollamaya çalışıyorlar. Kim o temiz, necis değil falan yalanlarını uydurdu çok açık ve net. Şeytanın ta kendisi. Yaratışı değiştirilmiş hayvanlar bunlar, o iki tür. O yüzden bu satanistler sadece onlara sahip çıkıyor. Diğer hayvanlar umurlarında değil veya kuşlar. Ormanları bu şeylerle çürütüyorlar, arazi elde ediyorlar. Örneğini gözlerimle gördüm. Başka örneği bu ağaçlar ve şu palmiye. Eskiden kaynatıyordular burayı, böyle kel kalıyordu bütün yine yapraklı ağaçlar. Ki sene boyu dökülmemesi lazım ve devam ediyordu ta hastanenin içine kadar. Şimdi yeşil etraf sinek kaynıyordu. Kene doğum hastanesine alışveriş yapılacak büfenin önünde keneler. Her alışveriş marketinin dışına, gıda marketinin dışına yerleştiriyordular. Her okulun girişinin önünde boklar. O mu örtmek? Asfalta mı örtecek? Selalar hiç dinmiyordu, şimdi azaldı. Günde 4-5 sela. Evet, dinle. Kesinlikle bu şeylerden. Bir karşıma sıçtırıyorlar uyurken nefesim kesiliyor. Nefes alamıyorum. 80 yaşında olsam gittim. Evet. Bir de rahat çalıştırmıyorlar. Yani bilgisayar önünde çalışıyorum, işimi yapıyorum. <laughs> Sürekli. Eskiye göre yine sıfır. Eskiyi düşün. Delik deşik ediyorlar.
2 günde bir hastaydım. 2 zatüre geçirdim, zona kaptım. Hepsi bunlardan. Ve bu baskılardan. Ve desibellerinin zararı da var. Hav hav en yüksek sesle, kedi naraları da en yüksek sesle, sadece penceremin dışında. Kaç videom var. Gelip bana bu hayvanları övme, tek bir hayvan sokakta olmamalı. Fare varsa onların da icabına bakılmalı. Ki onlar temiz. Günde 5 vakit yıkanıyor onlar. Ama bu hayvanlardan kapıp yayıyorlar. Bu birlik sadece onunla kalmıyor. Magandalar, uçan maymunlar, çirkef çirkef insanlar davaya düşürmek için taşıtlar, durmadan taşıtlar. Ne iş yapıyor bu şimdi? 4. günü burada. Taşımacı mı bu? Sırf park için buradan binlercesi bu işi yaptı. Haftalarca aya yakın duranlar oldu aynı noktada. Kim bilir ta nerelerden gelerek şehir dışı plakalarla, beyzbol sopalı magandalar, sustalı magandalar, sırf etrafımı temiz tutmaya çalışıyorum diye. Davaya düşüremiyor diye. 2 günde gecekondudan park kafe sırf bu kedilerin yuvası olsun diye. Oyun parkının etrafına çocukların bok yığınları, hiçbiri örtülmüş değil. Videolarımda hepsi. Araştırdım, araştırdım, araştırdım arkalarına kim var diye. Benim vardığım sonuç bu. Başka biri başka bir sonuca ulaşıyorsa buyursun. Sabetay Sevi ile başladı. Bu yüzden bunlar İspanya'dan falan filan kovuldu.
Yağmacılık yapıyorlar. Şu büyük holdinglere bak be. Tek bir tane Sabetay olmayan göster bana. Evet, ezanla son veriyoruz. İyi düşün doktor bey ve diğerleri. Çünkü Allahu Ekber, uyanmazsanız başınıza yıkacak.